Kemerini iyi bağla.
Bu yolların hali ne?
Asfalt. Niye böyle bu yollar?
Yeter, bıktık yollardan.
Yani kaymak gibi yollar.
Asfalt istiyoruz.
Bitince böyle yapıyoruz.
Yollar.
Öykü merhaba.
Merhabalar başkanım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzaktan geldin.
Uzaktan gel.
İstanbul'dan geldin.
Evet.
Şimdi Öykü'yü bilen bilir, bilmeyen de bizimle birlikte öğrenecek. Öykü güzel videolar çekiyor. Şimdi bir ufak bir Antakya turu yapacağız Öykü'yle. Senin şoförlük nasıl?
Siz kullanın başkanım.
He?
Daha iyi oluyor.
Hadi gel bakalım. Hadi bismillah diyelim Öykü. Yalnız kaza yaparsak karışmam. İlk kemerini iyi bağla.
Kemerim bağlı. Siz yap, yaptırtmazsınız başkanım.
Şimdi zaman zaman hanımı taşıyorum arabayla. Onunla giderken ben kullanıyorum arabayı. Diyorum kemerini bağla diyorum Nazan Hanım'a. Çok araba kullanmıyorum. Zaman zaman o böyle şey diyor. Aman diyor falan. Niye diyorum korkma diyor. O da korkuyor çünkü benden iyi şoförlük yapıyor.
Öyle mi?
Çok iyi şoför.
Başkanım bu asfaltı ilk kim döktü acaba ya?
Ha, Babürler, ilki Babürler yapmış ama kronik şikayeti Hataylılar yapıyor. Şimdi sen İstanbul'da yaşıyorsun. Ne zamandır?
yedi yıldır İstanbul'da yaşıyorum ben.
Okudun, orada işe başladın, çalışıyorsun.
Evet, orada okudum. Sonra işe başladım.
Zaman zaman da Hatay'la ilgili, özellikle Antakya olsun, Defne olsun,
Ya ben çok memleketçi bir insanım. Özellikle İstanbul Samandağ.
Samandağ olsun, buralarla ilgili çekiyorsun.
Ben memleketçi olduğum için İstanbul'da e, Hatay'ı çok özlediğimden bu videolara başladım.
Tepkiler nasıl?
Yani hiç kötü tepki almadım. Yani bir iki kişiden tabii ki aldım. O kadar insanın arasında bir iki kişi olması beni yine mutlu ediyor.
Ee, herkes normal olacak diye bir şey yok.
E, tabii ki illa yiyecektik bu linçleri yani. Bu çok normal.
Bize de yapıyorlar zaman zaman. O da işin zevkli tarafı canım. Senaryoyu kim yazıyor?
Ben yazıyorum başkanım.
Hepsini sen mi yazıyorsun?
Senaryo yazmıyorum. Doğaçlama gidiyor.
Allah aşkına.
Kamerayı açıyorum, doğaçlıyorum. Evet.
Bu doktorları nerede gözledin sen böyle?
Doktorlara karşı, sağlık çalışanlarına karşı çok ciddi bir şiddet var son zamanlarda.
Hı hı.
Ee, ben de bunun videosunu çekmek istedim. Bir farkındalık videosu. Yani ne olursa olsun bir şiddete maruz kalıyorlar.
Yani nöbetin yirmi dokuzuncu saatinde bir teyze buldu seni.
Evet.
Ne zamandan beri ağrıyordu?
Tak sen bana. E vallahi iki yıl falan.
İki yıl. Ama bak teyze, burası acil servis. Zaten senin kolunun pek bir aciliyeti yok.
Var.
Ben şimdi sana bir krem yazayım. Ağrının olduğu bölgeye de sür iyice. En yakın zamanda da ortopediden bir randevu al. Uzman doktor baksın. Olur mu?
Olmaz.
Anlamadım.
Bu kadar mı yani?
Teyzeciğim bak, burası acil servis. Şuradaki adamın şaftı kaymış.
Kız şermuta, sen ne biçim konuşuyorsun hastalarınla?
Şaft teyze, şaft.
Bu mu yani senin eğitimin?
Şaft femur kırığı.
Bu mu? Altı yıl okumuşsun. Ne bokuma okudun sen?
Ay neyse ya.
Seni dava edeceğim, seni öldüreceğim, seni öldüreceğim.
Teyze ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Hiç güvenlik yok mu burada? Bu kız benimle hiç ilgilenmedi şermuta.
Arkadaşlar ben bir saat bir molaya çıkıyorum. Biri yerime baksın.
Ağzından yüzünden belli zaten. Hiç sevmedim kendini.
Ben bir Almanca çalışıp geleyim.
Benimle
Bu evin babası kediden önce nefret ediyor, sonra seviyor mu? Ne yapıyor?
Sonra seviyor başkanım. Çünkü babalar, aileler genelde böyle eve bir e, evcil hayvan evet geldiği zaman ilk başta istemiyorlar.
Alışmak zor mu?
Ne bu ses?
Kedi sahiplenmişim baba.
Ciyak ciyak ne bu ses? Götür. Ben evde kedi medi istemiyorum. Götüreceksin o kediyi burada.
Ya zaten iki hafta kalacak baba.
Götür bu. Ben evde hayvan istemiyorum kızım. Evde hayvan olmaz. Bunun kakası var, maması var, o masrafı var, bunun tüyü var. Ben çekemem.
Baba iki hafta sonra birlikte götüreceğim kendimle.
Bu evde hayvan olmaz. Olmaz.
O kediyi bu evden götürmek istiyorsan benim cesedimi çiğneyeceksin.
Baba bırakamam burada. Bu Samandağ halkı aynı zamanda başkanım. Onların dilinde konuşmak isterim. E, yollardan şikayetçi. Niye böyle olmuş bu yollar diyorlar her seferinde. Ben de size iletmiş olayım buradan. Niye böyle bu yollar?
E şu anda asfalta devam ediyoruz. Bizim teslim aldığımız Hatay yetmiş altı belediyesi vardı. altmış dördü beldeydi ve bu beldelerin doğru dürüst iş makinesi yoktu, proje elemanı yoktu, mühendisi yoktu. Kimse doğru dürüst altyapı yapmamış. Hatta içme suyu şebekesi olmayan belde bile vardı bir tane. Orasıyla da uğraşıyoruz şu anda. Biz Hatay'dan Edirne'ye kadar gidiş geliş mesafesinde içme suyu şebekesi döşedik. Gidiş mesafesinde kanalizasyon döşedik. on üç tane arıtma yaptık. İki arıtma vardı. Bir Antakya, bir İskenderun. Başka yoktu. Bütün bunları yapmayıp her tarafı ben asfalt yapardım. Bir noktaya kanalize oluyoruz. O noktaya habire hedef gösterip diğer tarafları göremiyoruz. Öyle olunca da o bütün yapılan güzellikler görünmüyor.
Evet.
Bak burası mesela Antakya'yı Defne'ye bağlayan önemli bir yol. yetmiş beşinci yıl bulvarını uzattık. Burayı benim zamanımda Antakya Belediye Başkanlığımdan başladık. Bu da mini çevre yolu gibi devam ediyor. İki ilçeyi birleştiriyor. Şimdi bunlar tabii ben yolu açacağım deyince açamıyorsunuz. Bunun işte birçok aşaması var. Ondan sonra siz kamulaştırmayı bitirebiliyorsunuz. Kamulaştırmayı bitirdikten sonra yol yapımına e, girebiliyorsunuz. Şu mesafeye çekeceğiz. Böyle olunca şimdi sadece olaya o araba gözüyle bakmayın. Yarın belki raylı sistem yapacağız. Anlatabildim mi?
Çok iyi olur. Evet.
O raylı sistemin ortadan geçirdiğin zaman caddede bir zafiyet oluşturmaman gerekiyor trafik sirkülasyonu açısından. Bitince böyle yapıyoruz. E senin bu Samandağ aşkın nereden başladı?
Ben e, lise bir birinci sınıfı e, Samandağ Lisesi'nde okudum. Çok beğendim. Samandağlılar inanılmaz iyi niyetli, inanılmaz sevecen insanlar. Bana çok yardımları dokundu. Hatta Samandağ Lisesi'nde şöyle bir anım var. E, ben sınıfa girdim, hoca Arapça espri yapmaya başladı. E, sen yenisin galiba dedi. E, evet dedim, yeniyim. E, hoş geldin, hoş bulduk.
Evet.
E, dersi dedi Türkçe anlatacağım ama esprileri Arapça yapacağım, haberin olsun. Dedim ama hocam ben Arapça bilmiyorum. E, üzülme, ben de lisede Türkçe bilmiyordum, zamanla öğrenirsin dedim. <laughs> Ben o zamandan beri Arapça biliyorum.
Bayağı anlıyorsun yani.
Anlıyorum çünkü bana Samandağ Lisesi'nde çok güzel öğrettiler.
Oğlum nasıl sürüyorsun arabayı? Şimdi bu asfaltları yapan bir kardeşimiz var. Hasan Bey genç bir kardeşimiz ama çalışkan bir kardeşimiz.
İnelim istersen bir konuşalım burada.
Hasan Bey merhaba.
Merhabalar Öykü Hanım.
Başkanım bahsetti bana yolda ama biz Twitter'da çok denk geliyoruz. Yani yollarda yollar yollar diyorlar. Ben de böyle bir gaflete düştüm. Yol tweet'i bayağı bir attım. Sonra başkanım bana bir kızdı. Gel o zaman bir göstereyim sana yolları dedi. Sizden de bir dinleyelim o zaman.
Başkanımızın iki bin on dört yılından beri başlattığı bir e, süreç var. Hatay'da bütün altyapıları değiştirmek istiyor ve bu çok zorlu bir süreç aslına bakarsan. Hem içme suyunu hem kanalizasyonu, aynı zamanda herkesin e, unuttuğu bir durum var aslına bakarsanız. Sadece biz altyapıları içme suyu kanalizasyonu değiştirmiyoruz. Asfalt yaptığımız her yerde elektrik altyapısını, internet altyapısını, doğalgaz altyapısını değiştirmeye çalışıyoruz ve bunda koordinasyon yükü var üzerimizde. E, tabii il genelinde iki bin on dörtten beri e, bin yedi yüz elli kilometre yol yapılmış.
Hmm.
iki yüz kilometre bu yıl, toplam dört yüz dört yüz elli kilometre yol yapacağız.
Hmm.
Ve arkadaşlar herhalde bu senenin sonunda artık şehir merkezi yollardan inşallah şikayet etmeyecek.
İnşallah. Belki yine de şikayet ederler. O belli olmaz. Yani siz yapın, yine yine şikayet ederiz.
Belli olmaz.
<laughs>
İnsanlık her şey tam güzel dediğin zaman hayat biter zaten. Hep bir aşama yukarıyı bekleyecektir, umacaktır. Ama biz umsunlar, biz yapalım. Şimdi Öykü de tweet atmış, yakaladık onu. Sen nasıl atarsın demedik. Onun sayesinde biz de Hatay'daki yollardaki durumu anlattık.
Biz halk olarak ister istemez olanı görüyoruz. Yani gittiğimiz yolu, gitmediğimiz yolu, yapılanı, yapılmayanı görüyoruz. Ama hangi belediye, hangisinde kim, kime ait, ne, nedir, nasıldır bunları bilmiyoruz. İç yüzünde olan olayları görmüyoruz. Biz sadece oldu mu olmadı mı halk olarak buna bakıyoruz. Ama tabii ki bir açıklama bizler için iyi oluyor bu şekilde.
Biz Hasan Bey baş başa bırakalım işiyle.
Tamamdır.
Bir tur daha biraz devam edelim. Multidisipliner gerektiren bir iş bu iş. Çünkü altta telekom, TEDAŞ, doğalgaz, kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu şebekesi yedi sekiz birim var. Bunları hepsini koordine edeceksiniz. Hepsini eşgüdümlü çalıştıracaksınız. Hepsine eşgüdümlü proje yaptıracaksınız. Eşgüdümlü mali portresini çıkartıp parasını bulduracaksınız. Onlar bittikten sonra asfalt yapacaksınız. Asfalt çok pahalı bir sistem. Yani asfaltı siz direkt işte kanalizasyonu bitirdim asfalt yapayım, sökeyim, içme suyunu bitirdim asfalt yapayım, TEDAŞ geçti üstüne asfalt yapayım olmaz. O zaman para bulma şansı yok bu kadar asfalta. Şunu bilmek lazım. Kanalizasyon ve içme suyu şebekesi biter bitmez asfalt dökemiyorsunuz. O asfaltın dökülmesi için o toprağın basması lazım. Yani asfaltı döktükten sonra bir daha çökmemesi lazım asfaltın, tamam mı? Üstünden biraz arabaların geçmesi lazım. Sizin silindirle geçmeniz gerekiyor. O toprağın tamamen sıkılaşması gerekiyor. Bu nedenle biz bir daha bir daha kazınmasın diye hem o eşgüdümü hızlı yapmaya çalışıyoruz, hem de asfaltı bir kere yapıp bir daha yapmamaya gayret ediyoruz. Kimse bunları görmüyor. Halbuki bütün ova bu bizim kanalizasyon sularının dereye karışması, kanallara karışmasıyla o bütün o kirli sularla hep kirleniyordu. Ve o kirlenen sulardan da insanlar bütün ektikleri o tarımdaki İşte mısırdır da, pamuktur da, buğdaydır hepsini suluyorlardı. İçme suların hepsinde hemen hemen elli, altmış, yetmiş yıllık borular vardı. Boruların içinden ağaç kütükleri çıkıyordu. Ağaçlar artık boruların içine sinmiş. Hem büyüyor hem de bütün kanalları tıkıyordu. Biz o suları da içmek zorunda kalıyorduk. Artı habire o borular patlıyor. Tamir etmek zorunda kalıyorsun. Asfaltı, kaldırımı bozuyorsun. Bir de o borular eski sistem olduğu için içinde hep ağır metaller vardı. Bu ağır metaller de insanların e, her hücresine yapışabiliyor. Suyu içtiniz, ağır metal var. O metaller bütün bağırsak sistemine, reseptörlere, sinir sistemine yapışıp ne yapıyordu? İnsanlarda erken bunamadan tutun da birçok santral sinir sistemi, periferik sinir sistemi, kanser gibi birçok sıkıntılı hastalığa, önlenemeyen hastalığa yol açıyordu. Şimdi bu nedenle biz altyapıyı bitiremediğimiz yerlere dokunmadık.
Başkanım, benim asıl merak ettiğim bir soru var. Çünkü ben olsam çıldırırdım açıkçası.
Ha.
Şimdi bu kadar Hristiyanın, Nusayri'nin, Yahudinin, Arap'ın, Müslümanın, Ermeninin olduğu bir şehri üç dönem başkanlığını yapmış olmak, yapıyor olmak nasıl bir duygu?
Şimdi başkanlık böyle bir şey. İşte zevki de burada zaten. Şimdi herkes asfalt diyor, şunu diyor, bunu. Demek ki Demek ki seviyorlar.
Seviyorlar demek.
Diyorlar ki bu bizim adamımız. Yaparsa Lütfü Savaş yapar. O yüzden isteyelim.
Şimdi şikayeti de dile getiriyoruz biz. Mesela ben kolay kolay kimseyi etiketleyip de başkanım bana şöyle şöyle yapar mısınız lütfen diye tweet atamam. Ama size atabiliyorum. Çünkü biliyorum ki Lütfü Başkan cevap verecek ya da bir şekilde şu an olduğu gibi dönecek ve hadi o zaman gel göstereyim diyecek.
Tabii ki şikayetler olacak. Tabii ki beklentiler olacak. Tabii ki isyanlar zaman, insanlar zaman zaman isyan edecek. Ama dedin ya işte her renk var burada. Bu renklerin olduğu yerde yönetmek çok zor dedin. Ben olsam çıldırırım dedin. Yok, ben çıldırmıyorum çünkü ben Evet.
Ama mutluluktan çıldırmıştım.
Bu kadar rengi bir arada görmek bir defa bizim için bir ayrıcalık. Tabii bu kadar renge hizmet etmek manevi anlamda insana büyük haz veriyor. Evet. Bu kadar insanı huzur içerisinde aynı e, coğrafyada yaşatmak yine bizim için müthiş büyük bir değer.
Vallahi yine bravo.
Evet.
Size bravo başkanım. Tebrik koyuyorum.
Heh.
Buraya tebrik koydum.
Şimdi ben de bu kadar insanın bu coğrafyaya emaneti olarak herkese eşit ve adaletli hizmet etmeye gayret ediyorum. İmkan neyse o imkanları herkese biraz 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 anne şefkatiyle dağıtmaya çalışıyorum.
Ben utanıyorum. Böyle bir kere, birkaç kere üstelik sizlere tweet attım. Dedim başkanım bu yollar ne olacak? Niye böyle? Ee, bu ne zaman bitecek? O bıktık artık. Yapın şunları falan.
E,
Ee, ben bilmiyordum tabii sizin e, bu yollara sahip olup olmadığınızı. Sonra siz arabaya haydi bin o zaman yürü bir bak deyince ben e, şimdi mahcup oldum.
mahcup olma. Yapacak bir şey yok. Biz tez canlı insanlarız. Her şeyi hemen olsun istiyoruz. Hemen bitsin istiyoruz.
Ama biraz önce
Evet ya, bizde var değil mi o? Hemen her şey olsun, asfalt hemen yapılsın, yol anında olsun.
evet. Evet. E işte hemen olmuyor. Dediğim gibi multidisipliner bir hadise bu. Birçok kurum ve kuruluşun emek etmesi gerekiyor. Yer altında kendi işlerini bitirmesi gerekiyor ki üstüne asfalt yapasınız. Öykü bugün bizi kırmadı. İstanbul'dan işi bırakıp Hatay adına Hatay için geldi.
Sizinle birlikte gezmek çok güzeldi benim için. Çok fazla yeniliği olmuş. Bunlara da şahit olmak beni açıkçası çok daha fazla mutlu etti. Ayrıca tweetlerimizin karşılık bulması daha da güzel oldu. Eleştirilerimizin karşılık bulması çok çok güzel oldu. Her şey için çok teşekkür ederim başkanım. Benim için çok büyük bir keyifti.
Bugünlük buradan bu kadar. Bize yazmaya devam edin. Hatay'dan herkese selamlar, saygılar. El sallayalım.
Sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı özellikle unutmayın, tamam?
Evet, bizi unutmayın. Abonelikle de desteklerseniz seviniriz. Hadi hoşça kalın.